Ebû Abdullah Amr İbni Âs radıyallahu anhuma şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gizli değil açıkça şöyle buyururken dinledim. Yani açıkça duydum ki şöyle diyordu. Gizli değil açıktan. Akrabam olan falan oğulları ailesi benim dostlarım değildir. Benim dostlarım Allah Teala ile salih müminlerdir. Yani asıl dostlarım benim sadece akrabalarım değil. O zaman için öyle bir anlayış var. Kişinin dostları akrabasıdır. İyi veya kötü, zalim veya mazlum. Ama benim asıl dostlarım diyor Allah Teala'dır ve salih müminlerdir. İnne veliyyallahu ve salihul müminin. Fakat ötekilerle aramızda akrabalık bağı bulunduğu için kendileriyle ilgimi kesmeyeceğim. Ancak akrabalarıma da durumlarına göre ilgileneceğim. Müminle daha çok, kafirle de onu kendisine göre ilgi olacağını Efendimiz bildiriyor. Demek ki gayrimüslim akrabayla, kötü akrabayla bile ilgilenmek gerektiğini burada görüyoruz. Hadisin ravisi Amr İbni As, Mekke'nin önemli tüccarlarından biriydi. Mekke fethinden önce Müslüman oldu. Askeri ve siyasi kabiliyeti yüksek olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bazı seriyelere kumandan tayin edildi. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hulefai Raşidin devrinde pek çok savaşlara kumandan olarak katıldı. Hazreti Ömer'e Mısır'ın fethedilmesi gereğini kabul ettirdi. Hazırlanan ordunun başına geçerek Bizans ordusunu imha etti. Önce İskenderiye'yi, daha sonra da Mısır'ı fethetti ve oraya vali oldu. Mısır'da büyük şehircilik hizmetleri yaptı. Dahi bir insan. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra onun intikamını almak düşüncesiyle Muaviye bin Ebu Süfyan'ın saflarına katıldı. Sıffin Savaşı'nda ve daha sonraları ona büyük destek sağladı. Muaviye bin Ebu Süfyan'ın halife ilan edilmesinden sonra tekrar Mısır valiliğine getirildi ve Hicri 43 miladi 664 senesinde vefat edene kadar burada kaldı. Mısır valisi olarak. Ebû Abdullah diye adıyla künye aldığı oğlu Abdullah bin Amr bin As en çok hadis bilen sahabilerden biriydi. Amr bin As'tan 40 kadar hadis rivayet edildi. Amr radıyallahu anh daha çok siyasi bir adam. Oğlu Abdullah ise daha çok zahid ve ilmi kişiliğiyle tanınan, çok siyasi olaylara girmeyen bir sahabi. Allah hem ondan hem de oğlu Abdullah'tan razı olsun. Ebû Abdullah oğlu sebebiyle böyle bir künye alıyor.
Hadisle ilgili açıklamalar. Efendimiz ne buyurmuştu? Benim asıl dostlarım şu falan akrabalarım değil, benim asıl dostlarım Allah Teala ve salih müminlerdir. Ancak akrabalarımla da akrabalık sebebiyle bağımı kesmeyeceğim buyurmuştu. Bu hadis-i şerif kimlerin dost olabileceğini ortaya koymaktadır. Dost olmaya layık iki varlık vardır. Biri Allah Teala, diğeri de salih müminlerdir. Müslüman olan ve dinin güzel saydığı iyi davranışlarıyla kendilerini kabul ettiren kimseler sevilmeye ve dost edinilmeye elverişli kimselerdir. Resulullah Aleyhisselam'ın dostlarının kimler olduğu Allah Teala tarafından bildirilmiş ve şöyle buyurmuştur. Tahrim suresi 4. ayet-i kerimede onun dostu, yani Peygamberimizin dostu ve yardımcısı Allah'tır. Cebrail de salih müminler de onun dostu ve yardımcısıdır. Hadis-i şerifteki aynı ifade salihül müminin ayet-i kerimede geçiyor. Tahrim suresi 4. ayet-i kerimede. Resul-i Ekrem Efendimiz işte bu ayet-i kerimeye dayanarak dostlarının kimler olduğunu kısaca bildirmiştir. Demek ki sadece akrabalık bağı birini gönülden sevip dost kabul etmek için yeterli değildir. Peygamber Efendimiz demek istiyor ki, salih müminler akrabam olmasalar bile benim dostlarımdır. Salih mümin olmayanlar ise akrabam bile olsalar benim dostlarım değildir. Şüphe yok ki hem akraba hem de salih Müslüman olan kimseler sevilmeye ve dost kabul edilmeye en layık insanlardır. Hem iyi bir insan hem de akrabası iki kat bir dostluk olur, değil mi? Aliyyül Ala. Efendimizin hadisini şöyle yorumlayabiliriz. Ben hiç kimseyi sırf akrabamdır diye dost edinip sevmem. Ben sadece Allah'ı severim. Çünkü onu sevmek ve ona karşı en üstün saygıyı beslemek herkesin vazifesi ve kulluk borcudur. Salih müminleri de Allah rızası için severim. Onların gönüllerindeki samimi iman, davranışlarındaki iyi niyet ve dürüstlük sebebiyle kendilerini dost kabul ederim. Gönlümü onlara açarım. Onların akrabam olup olmamaları benim için önemli değildir. Bununla beraber akrabalarımdan da büsbütün vazgeçmem. Çünkü akrabam olmaları sebebiyle onların benim üzerimde hakları vardır. Bu hak da onları arayıp sormak, hatırlarını almak ve gerektiğinde kendilerine yardım etmekten ibarettir. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, din kardeşliği kan kardeşliğinden üstündür. Din kardeşliği öne alınır. İkisi beraber olsa daha kuvvetli bir bağ olur. İki, bir mümin iman etmeyen kimseyi akrabası bile olsa dost kabul edemez. Demek ki her şey yüce yaratıcımızda buluşuyor, birleşiyor. Bizi bağlayan en kuvvetli bağ yüce Rabbimiz. Ona iman varsa bağımız kuvvetli, yoksa bağımız yok.